Sevgili YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi, neşesi yerindedir. Bugün Devil May Cry'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanlış hatırlamıyorsam altıncı bölüm olacak, yedinci mission'ı oynayacağız. Böyle bir dengesizlik var. Neyse, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hızlıca oyuna geçeceğim ama oyuna geçmeden önce eğer ki bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanala abone olabilir. Aynı zamanda video hoşunuza gidiyorsa bir beğen butonuna basabilirsiniz diyorum ve oyuna geçiyorum. Şimdi en son altıyı oynadık, yedide kaldık ve başlayalım yediye.
<laughs> Well, this is my kind of rain. No wonder the sky looks so funny today.
Let me go!
Let you go? <laughs> But it would be a waste if you ended up as just a pretty stain. What the hell was that for? Here I am trying to help you, and you show your thanks by shooting me? Whatever. Do as you please.
So he's a demon too.
I'm beginning to think I've got rotten luck with women.
Evet, en son bölümün sonunda Arkham kendi kızını aşağıya atmıştı ve oradaki düşüşünden sonrasıyla devam ettik. Şimdi ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Mission start diyorum ve kaldığımız yerden devam ediyorum. Şurada mıydı ya? Heh. Burada bir tane gizli, doğru hatırlıyormuşum, yirmi saniye boyunca yere inmemeli bir challenge var. Bu challenge var ya, ben şu anki halimle hayatta yapabileceğimi zannetmiyorum. Yani bu challenge'ı yapmam çok zor ya.
Yok. Yerimde sabit kalamıyorum ki. Şurada kapıdan çıktığımız zaman mission failed diyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Burayla vakit kaybetmeyeceğim. Orayı yapmanın kolay yolu var. İleride bir silah aldığımız zaman oranın bir triki var. Aklınızda bulunsun. Oo. Burada aşağı mı gidiyorduk, yukarı mı gidiyorduk ya? Önce yukarı çıkalım. Çünkü genel amacımız zaten kulenin tepesine gitmek ya. Ondan ötürü önce bir yukarıya bir bakalım. Yukarıda ne vardı ne yoktu. Lady'nin düştüğü yer burası. Arkamın aşağı fırlattığı yer. Bunların üzerine de çıkamamak beni üzüyor şu anda. Şunlar kırılıyor mu? Kırılıyor. Ha, burada bu, bu eşşoğlu eşekler gelecekti burada. Ama ya valla hani artık kol bozuk bahanesini de yediremeyeceğim size arkadaş. Beceremiyorum işte oynamayı. Ama arkana da vurmazsın ya. Şimdi şurada bir item var. Neymiş? Vital Star S. Amacımız şuradan geçmek. Ama buradan geçebilmek için bir kafatasına daha ihtiyacım var. Şimdi onu bulmaya gidiyoruz. Hocam kapıdan geç diye bastım ben o tuşa. Duvara tırman diye değil. Şunlar kırılıyor muydu? Kırılmıyordu. E. Heh. Evet, yeni bir düşman tipiyle daha karşı karşıyayız burada. Bu manyaklar böyle yere vurup vurup içinden ruh çıkartıp küçük demonlardan spawnlıyorlar.
Ölür müsün artık? Canları da fazla namussuzlar. Ölmüyorlar ki böyle bir anda. Tamam. Bakalım bize ne düşürdün? Bir adet Siren's Shriek. Tabii ki ihtiyacımız olan eşya, yani kapıyı açmak için gereken eşya bu değil. Ve burada. Bakalım bunu çoğaltabilir miyim ya? Abi üç S'e çıkarmam gerekiyor bunu kırabilmek için. Bunu Sword Master olmadan üç, üç S'e çıkartmam çok zor. Burada bir kontrol paneli var. Tamam, ona da gitmedik. Anladık. Ya kamera. Adamı ayar etme. E orası değilse, burası da değilse neresi? Ay bildim ya. Yine iğrenç. Şu oyunun var ya, oynanış süresini uzatmak için yapılan gereksiz şeyleri. Bakın şimdi en üste çıktık. Malzemeyi aldık. Bakın nereye gidiyoruz. Dur oğlum.
Ve mavi kapı. Mavi kapı olursa ne oluyor? İçeride bir bulmaca var demek oluyor bu. Bir adet Orichalcon Fragment bulduk. Gördüğünüz gibi kapı açıldı direkt kendiliğinden. Şimdi tekrar zirveye gidiyoruz. Az önce aldığımız taşı götürüp o zımbırtının içine koyacağız. Ondan sonra orası çalışmaya başlayacak. Böyle saçma sapan bir uzatması var oyunun. Bunlarla uğraşmayacağım. Vakit kaybetmeye değmezler yani. Heh, şimdi gel bakalım. Heh, bak taşı buraya koyduk. Ne oldu? Aa, asansör açıldı. Peki asansörle nereye gidiyoruz? Bilin bakalım nereye gidiyoruz. Tanıdık geldi mi? He, gördüğünüz gibi oyunun en başına geldik. Trickster'ı üçüncü seviyeye getirdiğimizde üç defa dash atabileceğiz. Şimdi bir tane Siren zımbırtısı almıştık ya. Siren's Shriek. Bakın onunla nereye açtık? Neden tekrardan aşağıya indiğimizi size bu şekilde gösterebilirim. Ve bir adet sarı, pardon altın orb.
Sonunda patladı. Neyse ki bana hasar vermeden patladı. Bu arada bunlarla uğraşmak zorunda değilim. Farkındaysanız kapı açık. Sadece ben gitmiyorum kapıdan. Birazcık iblis dövmek ve kırmızı orb kazanmak güzel oluyor. Ve bir küçük bulmaca daha. Döndü ya. Ve bunu da hallettik. İşte kristal kafatası. Oğlum bir rahat durun ya. Bir rahat durun ya. Şunun üstüne bir binebilir misin? Yine geldiler. İki tane geldiler hem de ya.
Gıdım canımız kaldı. Ne kadar harika. Tekrardan yukarıya. Ya şimdi uzaktan baktığınız zaman aslında buraların birazcık böyle şey olduğunu anlayabiliyorsunuz. Sırf oyunu uzatmak için yapıldığını, yani bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Demin aldıydık ya, kullanalım gitsin. Şimdi bir daha buralara kadar baştan koşturamayacağım. Yani o altın orbu herhangi bir boss'ta da kullanabilirdik. Ama ne gerek var? Vakit çalmaya. Bakın burada kim var? Hatırladınız mı bunu? Birinci bölümden. Ölür müsün artık? Gördüğünüz gibi artık ilk bölümde karşılaştığımız boss'umsu düşman sıradan bir moba dönüşmüş vaziyette. Kristal kafatasını yerleştiriyoruz ve burayı hatırladınız mı ara sahneden?
Şimdi biraz param var değil mi? Stil olarak değil de action'larda harcama yapabileceğim bir şey var mı? Rebellion zaten bu skill'i biliyorsun diyor. yirmi binde öbürü açılıyor. Artemis var bak. Artemis'i de hiç kullanmadık. Şimdi şunlardan birini yükseltebilirim. Ebony Ivory'yi hadi üçüncü seviyeye çıkartalım ve maxlamış olalım. yedi bin de cebimize kalsın. Beklenen an. Yukarıda kim bekliyor bizi? Oyunun başındaki sinematiğe mi geldik yoksa? Aman tanrım, neler oluyor? Nerelere geliyoruz, nerelere?
You showed up.
You sure know how to throw a party. No food, no drinks, and the only babe just left.
My sincerest apology, brother. I was so eager to see you, I couldn't concentrate on preparations for the bash.
Whatever. At any rate, it's been a whole year since we last met. How about a kiss from your little brother? Or better yet, how about a kiss from this? So, this is what they call a heartwarming family reunion, eh?
You got that right.
Ay, bu Virgil'in arkasına atlamamam lazım. Canı da gitmiyor namussuzun.
This may be fun.
Hadi. Durumlar eşit gibi. Şu anda eşya kullanmamı gerektirecek bir durum yok.
Scum.
Ah!
Come on!
Now I'm a little motivated.
Bakın Virgil'in saçları neye dönüştü?
This may be fun.
Ama ama böyle olmaz. Ama böyle olmaz sevgili kardeşim. Güzel. İlk denemede hallettik.
Why do you refuse to gain power? The power of our father, Sparta.
Father? <laughs> I don't have a father. I just don't like you, that's all.
Foolishness, Dante. Foolishness. Might controls everything. And without strength, you cannot protect anything, let alone yourself.
Do you finally have it?
Yes. Now the spell Sparta cast will be broken. I see a devil inside you has awakened as well.
Wait! We should leave. For the moment we have all that we need.
Yine B ile bitirdiğimiz bir bölüm oldu. Canlar, bir önceki bölüm bir tık kısaydı ama oradaki kısalığı buradan telafi ettiğimizi düşünüyorum. Oyunun girişinde izlediğimiz video, ara sahne biraz daha anlam kazandı. Neden kardeşimizle karşı karşıya geldik? Neden kapışıyoruz? Bunların bir tık cevabı verildi. Ayrıca Dante'nin az önce gördüğünüz ara sahnede Devil Trigger'ı uyandı. Yani artık şeytan, böyle iblis moduna girebileceğiz. Daha da güzel günler, daha da güzel bölümler bizi bekliyor. Evet dostlar, umarım izlediğiniz bölüm hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz bir beğen butonuna basmayı ve aşağıdan kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Daha sonraki bölümlerde, güzel günlerde, sağlıkla, neşeyle, mutlulukla, huzurla görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.